Arkadaşlar.
Tuba sen ne yapıyorsun Tuba?
Ya kalkın halay çekelim.
Hani yok mu bir bomba?
Hadi oynayalım ya müzik. Yok. Bir twerk.
Bugün kim yok? Kızlar evinde Elif'le.
Elif.
Elif yok sadece galiba.
Elif yok. Bilek'le Çağrı nerede?
Aynen onlar yok.
Çağrı gelseydi ya.
Ha?
Eğlenirdik.
Bilek'le Çağrı nerede? Niye Çağrı şarlatan mı?
Kanka iyi oluyor. Tuğba'yla falan uğraşmaları eğlenceli.
Kur kafanda kur kur kur.
Canlı bağlanalım abi Ozan'a.
Pitbull Sami.
Bak bir kadın bir kadın bir, sa bir saniyede nasıl kurulur adlı eser.
Ozan'a bağlanalım. Azize ayrılacak.
Evet, seni dinliyoruz Azize.
Evet Feriha konuş.
Ne düşünüyorsun Azize?
Ne yaptıklarını anlamadım.
Ozan'ın muhabbetle ne alakası var yani, değil mi?
Yakıştırma mı yaptılar onu anlamadım yani.
Sibel'le Ozan'ı mı?
Bir de bayıl.
Sibel'le Ozan'ı yaptılar büyük ihtimalle.
Yakıştırsalar problem olur mu senin için?
Ha.
Yok.
Yok mu?
Ne diyor?
Hayır, yok derken şöyle yuh.
Hayır, o, Ozan'a, Ozan abinin bu muhabbeti müsaade etmesi sıkıntı olur bence.
Aynen. Gülüyordu çünkü.
Yuh mu dedi, yok mu dedi?
Bu kadar eğlenceli davranması.
Hmm.
Arkadaşlar muhabbeti kesin.
Aynen, aynen,
Ha, bu kadar
Gerek yok.
aynen.
eğlenceli davranması. Güzel.
Burak genelde aynen şakaları ciddiye vurduğu için.
Ben kesinlikle.
Hayır, bu kadar eğlenceli davranmaması gerekiyor.
Hı.
Kız Azize ne oldu? Anam Beti benzi attı karını.
Sinirlendim eğer muhabbet böyleyse yani. Hiç hoş değil. Empati kurun arkadaşlar.
Ya bazen insanlar yapabiliyor öyle şakalar.
Ben katılıyorum sana. Doğru.
Kız arkadaşın böyle bir muhabbette kakara kikiri yaparsa takmaz mısın?
Ama Sibel senin iyi arkadaşın.
Tabii ki takarsın.
Yok orta, ortalığı inletir, böyle bir şey yok.
Oğlum, Burak bıçaklayabilir.
Gaz verme.
<laughs>
Harbi diyorum ortalığı yıkarım yani
Ne? Oğlum
Sibel senin iyi
öyle bir şey yok.
nasıl konuşuyor manyak?
elli,
arkadaşın.
Deli.
ortalık elli altı yani.
Ne söyledi?
Saçmalama oğlum. Ne demek oğlum?
Aha Rotinda geldi.
Ne söyledi kanka? Ne dedi ki?
Rahatsız ya.
İyi misin?
Burak bıçaklayabilir diyor ya.